Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu sefer mCreator'da değiliz. Bu sefer arkadaşlar e, bir telefondayız. Telefonda arkadaşlar mCreator'ın nasıl kurulduğunu ve mCreator'ı nasıl telefondan kullanabileceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar tabii ki de Android üzerinden bir şekilde e, mCreator'ı açma imkanınız yok. Onu söyleyeyim. Bunun için arkadaşlar Play Store'a giriyoruz açmak için. Ondan sonra ara kısmından ee, ilk önceki ZArchiver'ı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi şuraya ZArchiver yazıyoruz ve ilk çıkan şu yeşilli uygulamayı arkadaşlar indiriyoruz. Bu zaten arkadaşlar Pojav kullananlar çok fazla kullanıyor bu uygulamayı. Bu yine dururken arkadaşlar hemen ee, Google'a girelim. Yani Google, normal Google'a girelim. Buraya arkadaşlar arama kısmına, arkadaşlar burada arama kısmına Limbo P C Emulator yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü site var. Buradan e, Releases kısmından arkadaşlar ilk çıkana basıyoruz. Yani şuradaki GitHub linkine. Bu arkadaşlar Play Store'da var. Bazı e, Android kullanıcıları için var. Ben şu anda arkadaşlar size gösterebilmek için ortalama bir Android telefon kullanıyorum. Kullandığım telefon arkadaşlar e, Redmi sekiz olması lazım. Buraya arkadaşlar geldikten sonra e, Asset kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada X seksen altı yazan bir tane şey var. Şöyle mouse'u da göstereyim arkadaşlar size. Ee, burada X seksen altı altı nokta sıfır bir X X E M U beş nokta bir nokta sıfır A F K, A P K dosyası var. Bunu arkadaşlar tıklayarak indiriyoruz. Hemen ayrıntılı göstere basalım. Evet arkadaşlar A P K dosyamız indi. Hemen arkadaşlar bunu açalım. Bu arada arkadaşlar siz de e, eğer ilk defa A P K dosyası indiriyorsanız e, başka sitelerde indirmeyi açmanız lazım arkadaşlar. Burada ben ilk defa indirmediğim için yükleye basıyorum direkt. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an indi. Bu arada X seksen altı versiyonunu indirin. Sakın A R M versiyonunu indirmeyin. A R M versiyonu çok kısıtlayıcı bir versiyon. X seksen altı daha iyi çalışıyor. Arkadaşlar buradan hemen Google'a geçiyoruz. Google'dan arkadaşlar başka bir indireceğimiz şey daha var. Buraya arkadaşlar ne yazıyoruz? Tiny on I S O yazıyoruz. Yani e, Tiny Windows onun I S O dosyasını indirmemiz lazım arkadaşlar. Bu e, bir tık fazla e, büyük bir dosya. Size şöyle arkadaşlar göstereyim. Şura ilk siteye basıyoruz, arşiv nokta org. Bu zaten web arşiv sitesi. Arkadaşlar ondan sonra site açıldıktan sonra aşağı iniyoruz. Şöyle aşağı iniyoruz, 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 iniyoruz. Burada arkadaşlar I S O image var. Şöyle gördüğünüz gibi oradaki e, üçgene basıyoruz ve aşağı doğru iniyor gördüğünüz gibi.
Buradan arkadaşlar yirmi üç sıfır üç x seksen altı, yani arkadaşlar şunu şuna basıyoruz. yirmi üç sıfır üç x seksen altı gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yirmi üç üç x seksen altı. Oradan arkadaşlar e, bunu indire basıyorsunuz ve e, üç gigabaytlık bir indirme yapıyor arkadaşlar. Bunu ben şimdi arkadaşlar videoda indirmeyeceğim. Videodan önce arkadaşlar sizin için indirdim zaten. Şöyle göstereyim size. X arşivi arşivine gireyim ve burada izin vere basıyorum ilk defa açtığım için. Tamam diyorum. Downloads kısmında gördüğünüz gibi arkadaşlar Tiny O S'i indirdim gördüğünüz gibi. Nokta I S O dosyası var. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken ilk şey cihaz hafızasına basıyoruz. Ve arkadaşlar buradan e, artı tuşuna basıp yeni bir klasör oluşturuyoruz. Bu klasörümüzün ismini arkadaşlar ne koyuyoruz? mcreator ko- koyuyoruz. Buraya arkadaşlar tamama basalım. mcreator dosyamızı oluşturduk. Ondan sonra arkadaşlar bir, bir de artıya basıyoruz ve oradan sonra klasöre basıyoruz. Klasöre bastıktan sonra arkadaşlar buraya da tamama basıyoruz. Ondan sonra indirilenlere giriyoruz ve Tiny onun I S O'sunu e, uzun basıp e, kes tuşuna basıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar cihaz hafızasına geri dönüyoruz. I S O var dosyasına girip şuradaki arkadaşlar aşağıdaki yapıştır butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç gigabayt dosyayı buraya koyduk. Ondan sonra arkadaşlar e, Limbo Emulator, Emulator'ımızı açıyoruz. Şöyle X seksen altı, Limbo X seksen altı. Burada arkadaşlar I bilmem ne bilmem ne basıyoruz ve tamama basıyoruz. Tamama basıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Ondan sonra şurada arkadaşlar üç noktaya basıyoruz ve Create Machine diyoruz. Burada arkadaşlar Create Machine'e arkadaşlar makinenin ismini mcreator koyacağım ben tekrardan. mcreator koydum ve arkadaşlar Create tuşuna basıyorum. Burada bir sürü e, şeyler var. Burada arkadaşlar boşluk bir yere basıyoruz ve buraya geçiyoruz normal yere. Oradan sonra User Interface. Buradan arkadaşlar istediğiniz mouse tipini seçebilirsiniz. Ben burada arkadaşlar şu anlık P S ikide kalacağım. Yani normal Pojav Launcher tipi bir mouse olsun istiyorum. Ondan sonra aşağı iniyorum. Boards kısmına geldik arkadaşlar. Burası önemli bir yer. Çünkü arkadaşlar C P U modelini falan burada ayarlamamız gerekiyor. Ben C P U model kısmına arkadaşlar şuraya giriyorum. Buraya aşağı iniyorum, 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 iniyorum. Core iki Duo olması lazım. Ko-, Core, Core iki Duo. Evet şu. Bunu arkadaşlar seçiyorum. Seçtikten sonra arkadaşlar C P U core. Yani arkadaşlar sizin kaç tane C P U'nuz varsa ona göre bir seçim yapın. Ben altı diyeceğim şu anlık. Tamam diyorum.
Ondan sonra e, RAM memory kısmına geliyoruz arkadaşlar. E, benim arkadaşlar bu cihaz ortalama bir cihaz olduğu için dört gigabayt RAM'i var. Ben arkadaşlar e, Windows'un en, en az karşıladığı RAM miktarı, yani iki gigabaytlık bir RAM vermek istiyorum. iki bin kırk sekize basıyorum. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Ondan sonra burada Disable T S G'ye basıyorum ve bunu kapatıyorum. Ondan sonra Enable M T T C G'ye basıyorum ve bu özelliği açıp tamam basıyorum. Disable H I P'yi de açıyoruz arkadaşlar. Bu da önemli. Ondan sonra Disk'e giriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. None'ye basıyoruz. Yani disk A'nın None'sine basıyoruz. New diyoruz. Burada Growable arkadaşlar yirmi gigabayt diyoruz ve buraya arkadaşlar mcreator yazıyoruz. Arkadaşlar mcreator yazdı ve Create'e basıyorum gördüğünüz gibi. Create'e bastıktan sonra arkadaşlar burası oluştur. Removable kısmına geliyoruz. C D ROM'daki tiki aktifleştiriyoruz ve arkadaşlar ondan sonra Open deyip dosyalara basıyorum ve arkadaşlar burada tekrardan geri geliyorum şeyime. Ee, I S O'lar klasöründen bu arkadaşlar yüklediğimiz I S O dosyasını seçiyorum. Ondan sonra arkadaşlar boot'a geliyorum. Boot'ta arkadaşlar hiçbir şeyi ellemiyoruz. Ondan sonra video graphics'te de hiçbir şeyi ellemiyoruz. E, audio kısmından arkadaşlar bu none kalacak. Eğer arkadaşlar sizin e, cihazınız destekliyorsa bunu all da yapabilirsiniz. Yani hepsini de yapabilirsiniz ama arkadaşlar benimkisi düşük bir cihaz olduğu için none yapacağım. Network'e arkadaşlar buradan e, none'ye basıp user diyoruz. Tamam, basıyorum ve e, default'tan arkadaşlar bunu aşağı iniyorum ve R T L seksen bir otuz dokuz, gördüğünüz gibi R T L seksen bir otuz dokuz burada var. Bunu seçiyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm ayarlarımız bitti. Böyle arkadaşlar yaptıktan sonra e, orta tuşa basıyoruz. Ondan sonra e, Limbo'ya geliyoruz. Şöyle bas, uzun bası tutuyoruz ve uygulama bilgisi diyoruz. Ondan sonra uygulama bilgileri gördüğünüz gibi. Buradan e, uygulama izinleri, diğer izinler gördüğünüz gibi. Burada uygulama izinleri de geliyoruz. Ve arkadaşlar uygulama izinlerinden aşağı iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Ve reddedilen, gördüğünüz gibi reddedilen depolama olarak gözüküyor. Burada arkadaşlar buna izin vermemiz lazım. Yoksa arkadaşlar setup hiçbir şeyi yükleyemiyor. O yüzden arkadaşlar bizde setup yüklenmedi. Ondan sonra arkadaşlar oy oynatma tuşuna basıyorum ve Windows'un açılmasını bekliyorum.